Programları Hayat Mektebi ve Tek Celse, Hayat Mektebi'ni sunan Esra Hanım, Şefika Hanım, Tek Celse'yi sunan Sevilay Hanım bayağı mecliste de sunduğu programlarla gündem oluşturdular.
Gündem oluşturdular.
Yani gündeme geldiler.
Zaten biz Harun Bey'le biliyorsunuz.
Evet.
Harun Bey'le Fenerbahçe'nin biliyorsunuz.
Ona da en son değinecektim.
Ha, buyurun. O zaman ben size bırakayım.
<laughs> Yani bu konu hakkında da bir iki kelam edersiniz diye girdim.
O arkadaşlarımızı ben buradan kutluyorum.
Evet.
Çünkü hemen hemen mecliste gündem olmadan bir hafta evvel o konuları burada tartıştılar. Ve bir hafta sonra orada çıkmaları, gündem olmaları bizim için de gurur verici bir şey. Onun için bu bütün arkadaşlarımı, bütün programcıları burada canı gönülden kutluyorum.
Aynı şekilde ben de canı gönülden arkadaşlarımızı kutluyorum. Daha büyük bombayı şimdi patlatalım. Daha doğrusu siz patlattınız burada.
Evet.
Sevgili Başkan, Fenerbahçe Platformları Başkanı Harun Ata Beyefendi ve sizin yaptığınız programda bu hakemlerle ilgili daha bu olaylar daha gündeme gelmeden Gündemi bir anda değiştiriverdiniz.
Tabii yoktu. Yoktu. Biz orada dedik ki MHK bir haftaya kadar dedik <laughs> bırakacak dedik.
Evet.
Hakemlerle ilgili çok büyük raporlar var dedik.
Evet.
Bir haftaya kadar açıklanacak dedik. Hakikaten biz burada yayınımızdan 4-5 gün sonra da olay patladı zaten.
Olay patladı.